Sonunda geldik. Elif Sinem koş koş koş. Hadi gidiyoruz A V M'ye. Ne alacaksın?
Sen ne alacak bir şey?
Paten mi süreceksin? Tamam aç bakalım, paten burada mı? Hadi al bak. Ne oldu?
Bunlar ne böyle?
Hii, ya bunlar nereden geldi? Bu dev bebekler nereden çıktı yine ya?
Elif bunlar nereden geldi? Ya ben bunları çöpe attım Elif.
Murat şaka yapma ya. Sen mi koydun bagaja bunları?
Yok ben şaka yapmadım ya. Elif sen mi koydun?
İkisi birden bir de. Elif hani patenin nerede?
Elif sen mi koydun bunları?
Al patenlerini anneciğim. Ya bunlar nereden çıktı yine ya?
Bilmiyorum ya.
Elif bırakalım burada gidelim anneciğim. Kurtulmuş oluruz hem de bunlardan. Ne dersin?
Ya ben bunları çöpe atmıştım ya.
Elif, aa, bagaja Elif girdi. Ya bunlar burada bıraksak ne olur ki? Elif bunları burada bırakalım, bir gelen alır, ne dersin? Bagaja Elif girdi. Görüyor musun? Kapat kapat. <laughs> Yok ya kapatma.
Elif, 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 Elif.
Kapatma kapatma.
Ne diyorsun?
Anneciğim gel. Gel anneciğim, hadi patenlerini mi giyeceksin? Yok patenlerini giyme anneciğim, böyle güzel ya. Hadi gel. Hadi gidiyoruz gel. Elif bebekleri buraya bırakıyoruz, tamam mı? Bunlar burada duracak.
Elif bu bebekleri kim getirdi ya?
Bu bebekleri siz getirdiniz değil mi? Şaka yapıyorsunuz bana.
Yok ya biz çöpe atmadık mı bunları?
Created with free version for non-commercial use.
Elif şaka mı gerçek mi? Ne gülüyorsun? Sen mi getirdin Murat?
Yok ya bunlar şaka değil ya. Biz ben çöpe attım bebekleri.
Elif bırak onları. Hayır kesinlikle götürmeyeceğiz. Elif hayır bunlar gelmeyecek bizimle. Bırakır mısın lütfen? Al patenini gidiyoruz. Murat hayır bu bebekler burada duracak ve bunlardan kurtulmuş olacağız bu sayede.
Tamam bırakalım buraya. Kim alırsa alsın hadi.
Tamam hadi bırak anneciğim. Hadi bırak, kim alırsa alsın, bırak buraya. Ha, aferin. Bu bebeklerden kurtulmuş olacağız böylece. Ay nereden geldi bunlar ya? Peşimize takılmış resmen. Yoksa Egemen'in şakası mı bu? O mu koydu bagaja Elif? Olabilir değil mi? Neyse Elif Sinem. Aa gerçekten paten giyecek. Neyse tamam patenlerini giydi, hadi gidelim.
Gel.
Ulaş gidiyoruz hadi.
Hayır, sizi bıraktığımdan çok üzüldüm ama annem babam izin var.
Aynen izin vermiyorum. Bunlar burada duracak. Biz gidiyoruz hadi.
Ya korkarım bunlar bizi takip eder ya.
Aynen. Birileri alır gider ne de olsa.
Elif gel.
Hadi gidelim. Bu bebeklerden ya. Aa.
Bunlar çöpe.
Bebekler yok.
Bebekler nerede?
Bebekler yok. Elif Sinem bebekler nereye gitti? Ay yandan araba çıkmıştı, o mu aldı acaba?
Bebekler.
Neyse gidelim hadi.
Bilmiyorum herhalde onlar aldı. Hadi ya.
Galiba onlar aldı.
Gelin gidelim.
Aldılarsa hiç iyi etmediler vallahi, evin içinde geziyor.
Ya bu bebeklerden kurtulamadık bir türlü ya.
Aynen kurtulamaz. Ne oldu Elif?
Ne oldu Elif? Ya bunlar nereye geldi, ne zaman geldi buraya?
Aa! Bebekler buraya nasıl geldi Elif? Eyvah eyvah ne yapacağız? Yine başladılar.
Gelmeyin.
Elif Sinem doğru söylüyor. Siz niye bizim peşimizden geliyorsunuz ya?
Created with free version for non-commercial use.
Ay Elif kımıldadı, gördün mü?
Ya bunlar bırakmayacak peşimizi ya.
Tamam bunlar burada dursun, gidelim biz ya. Elif bırak tamam gitsin. Al düştü. Al tamam bırak gidiyoruz.
Hadi gidelim hadi.
Hadi gidiyoruz yürü. Hadi gidelim ya. Bu nasıl bebekmiş böyle, peşimizdeler sürekli. A V M'ye girelim hemen. Hadi hadi hemen girelim. Ben kurtulduk, rahat rahat bir gezelim Allah aşkına ya.
Burada bebek ya.
Geç.
Hadi gidelim gel.
Geç anneciğim geç. Geç bakalım. Asansöre bineceğiz ha. Yürüyen merdivenlerden çıkmayacağız Elif. Hii!
O ne?
Nasıl oldu ya bu?
O ne geldi?
Elif buraya geldi. Elif bunun eşi nerede?
Bilmiyorum vallahi.
Tabii ya, onu aldı götürdüler. Bu da tek başına geziyor.
Bunu vermem.
Elif işte kurtulduk, daha ne istiyorsun anneciğim? Bırak Elif, Elif. Ya bırak onu, bırak. Bırak.
Ya ne yapalım? Bunu da oyun alanına Bunu da birileri alsın ya.
Oyun alandaki çocuklar alsın onu da. Hadi gel. Elif bırakır mısın? Lütfen yanımızda gezdirme şunu. Ya bak ya aldı onu da benim oldu diyor. Vermiyor Murat. Ben bu bebeği eve götürmem kesinlikle. Elif ben o bebeği eve götürmem. Ver şu bebeği bana. Ver bunu. Ver. Murat bunu ne yapalım biliyor musun? Elif oyun alanına bırakalım, bir tane çocuk alsın gitsin bunu, tamam mı?
Oyun alanına koyalım ya. Ya bu niye bizi takip ediyor? Ben anlamıyorum.
Al düştü
Bizi
Created with free version for
bak.
niye takip ediyor bebek?
non-commercial use.
Yalnız bu ayakta duramayan bebek bizi nasıl takip ediyor ya? Anlamadım gitti.
Vallahi bilmiyorum.
Elif bu bebeği de bırakacağız, tamam mı? Ötekinden kurtulduk ya. Çok şükür kurtulduk ötekinden. Acaba ne? Bu bura değil. Üst katta oyun alanına bırakacağız.
Dondurma.
Elif dur. Elif. Ay Murat, Elif dondurma dedi. Bırak onu, bırak bırak bırak. Şuraya bir yere bırak gitsin. Onu da başkası alsın götürsün. Bırak.
Bebek ya.
Ay bir kurtulamadık şu bebekten. Her yerde karşımıza çıkıyor. Sihirli midir nedir?
Hadi gel gidelim ya.
Elif gel anneciğim.
İstiyorum
Tamam gel vereceğim dondurma. Murat o bebeği fark etmedi. Hadi geç anneciğim geç.
Bebek nerede bu arada?
Bebek mi? Geliyor şimdi bebek. Sen geç şuraya geç. Ne de olsa peşimizi bırakmıyor o bebek. Hangi dondurmadan istiyorsun? Dondurma dedin, jelibon alıyorsun Elif. Şaşkın buraya gel. Bak buradaymış dondurmalar. Hangisinden istiyorsun? Ay rengarenk ne kadar güzel. Şuna bak. Hii, külahlar da rengarenk.
Ben kendim koyacağım, ben kendim koyacağım.
Ay hangi renk külah alacaksın Elif? Kendin mi koyacaksın? Ah gitti vallahi. Elif kendi dolduracakmış dondurmasını. Baksana şuna, rengarenk ne kadar güzel.
Neyse ya.
Murat bebeği bıraktın mı?
Zehra, Zehra ben bebeği bıraktım. Bebek buraya nereden geldi?
Hii. Eyvah bebek arkada. Nasıl geldi bebek buraya? Elif. Ya Murat sen bebeği buraya mı getirdin koydun?
Yo ben getirmedim ya, soralım mı? Siz don gördünüz mü bebeği? Kim getirdi buraya?
Created with free version for non-commercial use.
Ya bunlar ikisi de arkasını dönmüş dondurma dolduruyor.
Bu kimin bebeği bu?
Ya bu bebek gizemli bebek, her yerde peşimizden geliyor ya. Al şu bebeği Murat. Al çabuk.
Ben almıyorum artık. Ben karışmıyorum.
Al al.
Dondurmacı dostum.
Güvenliğe ver. Ver şunu ver.
İstemiyorum öyle bir bebeği.
Hayır istemiyorum diyor bebek.
Asla istemiyorum.
Bak istemiyormuş ya. Ne yapacağız biz bu bebekle?
Ya bizi bırakmıyor ya.
Başımıza bela oldu. Acaba şu gelen geçen çocuklara hediye mi etsek? Ay çocuklara da çocuklar da korkar ya.
Şuraya koyalım, şuraya koyalım.
Burada mı dursun?
Evet burada dursun. Burayı sevdi. Demek ki dondurma falan yiyecek herhalde bu ya.
Aa bir dakika. Çocuklar buraya abur cubur almaya gelince bu bebeği de alırlar.
Ama belki bu da abur cubur yemeye geldi.
Dur ben söyleyeyim dondurmacı abla.
Dondurma yemiş, görmüyor musun bebek?
Eyvah eyvah.
Ağzına dondurma yemiş bu.
Ya bu ne yapıyor bu Murat? Bir dakika bir şey diyeceğim.
Allah hadi gidelim bunu.
Dondurmacı ablası gelen bir çocuğa bunu öylesine verir misin? Öylesine ver gitsin birine, tamam. Öylesine ver gitsin. Tamam mı? Elif dondurmadan bak. Tamam mı anneciğim? O bebeği veriyoruz biz başkasına. Kurtulacağız o bebekten. Tamam. Hadi. Dondurmayı aldığımıza göre gidebiliriz Elif. Hadi anneciğim gidelim hadi. Bebek. Hii! Bebek yok.
Kim aldı bebek?
Bebek yok.
Ama olsun kurtulduk ya.
Bebek orada mı yine?
Ya burayı çok seviyor bebek ya.
O oraya çıkmış yine. Ya sen nasıl çıkıyorsun buraya bebek ya? Elif Sinem bu bebek gizemli bebek iyice gezmeye başladı. O bebek sizin olabilir mi?
Biz kurtulalım ya, olsun ya.
Çok da sevdim sayılmaz ama ben de kalsın ilk isteyene vereyim.
Ay kurtulduk. Hadi gidiyoruz, kurtulduk.
Created with free version for non-commercial use.
Kurtulduk. Ay bebek kurtulduk senden bebek. Hadi hoşça kal. Hadi gidiyoruz. Kaç kaç kaç. Bebekten kurtulduk. Hadi gidelim.
Kurtulduk.
Ya vallahi ya bebekten de kurtulduk ya.
Verdik gitti Elif Sinem ya. Üzülme anneciğim ya. Ben sana küçük Barbie bebekler var ya onlardan alırım, tamam mı? Ay kuzum benim ben. Ay kurtul. Ne oldu?
Ne oldu Elif?
Murat. Murat bebek burada.
Ya nasıl geldi, aşağı bırakmadık ki bebeği biz.
Ya bu bebek buraya nasıl geldi? Ya biz bunu vermedik mi dondurmacı ablaya ya?
Ya yeter ya, bırakmıyor işte, vermiyor kimseye.
Ya siz niye buraya?
Dondurmacı mı getirdi buraya koydu acaba desem arkamızdan yetişmesi imkansız.
Yo, yetişmesi imkansız. Nasıl oldu bu?
Neyse Elif. Elif anneciğim bırak anneciğim. Şu, şu arabanın içine koyalım mı bu sefer de? Hadi o arabanın içine koyalım.
Arabada gezdirelim birazcık ya.
Biraz da arabada mı gezdirelim?
He, arabada gezdirelim. Belki şey de dinlensin, yorulmuştur.
İyi tamam hadi.
Hadi gel.
Gezdirmeyelim, buraya terk edelim gidelim diyorum.
Terk edelim, gel Elif Sinem.
Elif ne yapalım, nereye terk edelim?
Şuraya koyalım.
Ee, görünen bir yere terk edelim. Aa kitapçıya mı bıraksak acaba?
Şuraya şuraya koyalım.
Şuraya mı koyalım? İyi hadi getir Elif. Bu sefer de buraya koyalım.
Elif arabayla getir, arabayla getir.
Arabayla getir, arabayla getir. İyi tamam anneciğim, o ışıkların önüne koy da dikkat çeksin. Hadi gel biz karnımızı doyurmaya gidelim artık. Ya bebek lütfen gelme ya. Bu nasıl bir bebek ya? Peşimizi bırakmıyor. Hadi gidelim Elif, yemek yiyeceğiz anneciğim. Hadi gidelim. Anneciğim baban yemek siparişini vermeye gitti.
Created with free version for non-commercial use.
Biz de oturalım şurada.
<laughs>
Artık gülüyorsun, korkmuyorsun. Bakıyorum da nasıl geldi bu buraya yine Elif?
Bir de oyuncak getirmiş.
Galiba sana kendini sevdirmek için yaptı bu hareketi. Elif Sinem zaten seni seviyor ya. Niye böyle sessiz sessiz arkamızdan geliyorsun ya? Bari yürüdüğünü görsek Elif Sinem, niye böyle her yerden böyle bir anda çıkıyor bu bebek? Neyse yapacak bir şey yok. Otur bizimle birlikte yemeğini ye ama sana bir şey diyeceğim. Sen bizi duyuyor musun bilmiyorum ama otur anneciğim sen de şuraya. Bu bebek buraya otursun, bizimle birlikte yemeğini yesin.
Anne bana bir şey dedi kulağıma.
Yok anneciğim sen de ya, oyuncak bebek bir şey der mi hiç?
Gerçekten.
Ne dedi?
Anne dedi ki ben sizi duyuyorum ve sizi çok seviyorum. Ben sizi terk etmemin sonucu sizi çok sevdiğimden dedi.
Tamam bizimle birlikte yemek yesin ama bu beni çok ürkütüyor.
Ama e, Eli kötü birisiymiş o yüzden.
Eli o yüzden mi yanından ayrılmış?
Evet, kötü birisiymiş.
Aa iyi tamam anneciğim, o bizimle birlikte otursun ama kusura bakma gizemli bebek, seni burada bırakıp gideceğiz değil mi Elif?
Hayır.
Elif mecbur bırakıp gideceğiz. Elif.
Diyor ki tamam bırakın, ben sizin evinizi tarifini biliyorum, gelirim diyor.
Ya of ya olsun, ben yine de bırakacağım ya. Hadi yemeğimizi yiyelim oradan gidelim. Yemeğimizi yediğimize göre gidiyoruz hadi.
Elif benim saçımı kalsın, sen bizim evimize gel.
Hayır Elif gelme gelme sakın gelme, saçını başını yolarım senin.
Hayır.
Elif hayır gidiyoruz, bırak şu bebeği ya.
Created with free version for non-commercial use.
Elif Murat bıraksın şu bebeği de gidelim hadi ya. Arkamızda geziyor bu bebek.
Biz bırakıyoruz, o bizi bırakmıyor ya.
Elif oyuncak getirmiş bir de.
Gelir. Zaten gelir o.
Hadi gel gidiyoruz hadi gel.
Gel. Gel tamam mı?
Hayır sakın gelme. Sen burada duruyorsun. Hadi gidiyoruz Murat hadi. Elif. Elif gidiyoruz bırak dedim.
Diyor ki ben senin anneni e, dinlemem, seni dinlerim diyor.
Sakın gelmiyorsun gizemli bebek, burada bekliyorsun.
Geliyorsa beni.
Yürü Elif Sinem. Hadi gidelim. Ay kurtulduk bu bebekten ya. Bakayım kayboluyor mu? Orada duruyor. Oh iyi bari. Tamam kaybolmadı Murat. Bir daha bakacağım. Evet orada duruyor. Gelmiyor Elif Sinem, kurtulduk. Hadi gidelim. Bakayım dur arkalardan geliyor mu? Yok peşimize takıldı mı bakayım? Yok kurtulduk bebekten, kurtulduk. Hadi gidelim.
Evet anneciğim, baban arabaya gitti elimizdeki poşetleri koymak için. Bebekten kurtulduk. Hadi gel. Hadi bakalım. Hadi bin anneciğim, geç. Murat aç kapıları. Hadi gel bakalım. Geç bakalım anneciğim. Geç. Ay sonunda kurtulduk. Ben yine arkama bakacağım. Dur bakayım. Aa Murat. Bebek yok. Gelmedi bu sefer. Bu sefer kurtulduk. Hadi gidelim. Ay bıraktı peşimizi sonunda. Allah. Bu ne ya? Ya bu ne Elif? Elif neredesin Elif ya? Sen yine nereden çıktın? Bebek gelmiş aşağı ön koltuğa oturmuş bir de.
Created with free version for non-commercial use.
Elif Sinem. Ay ne yapsam? Ne yapayım bu bebeği? Buraya bırakıp gidelim mi? Tamam hadi buraya bırakıp gidiyorum. Kurtulacağım bu bebekten. Ya yeter artık peşimizde gezdiğin gizemli bebek yeter. Burada dur. Tamam mı? Belki şu aracın sahibi seni alır götürür. Hadi gidiyoruz. Kurtulduk. Ay Elif Sinem çok yorulduk anneciğim ya. Pijamalarından niye indin aşağı? Peşimizden gelmiş Murat. Kızım sen niye peşimizden geldin?
Odada tek başıma çok korktum.
Ay anneciğim ya, telefonda bırakmadık ki çocuk bizi arasın, çok haklı. Anneciğim iyi ki de buldun bizi. Neyse tamam şimdi gidelim. Ben seni uyutacağım, tamam mı anneciğim? Hadi gel bakalım, gidiyoruz. Ne oldu anneciğim?
Anne, bu tarafa doğru gidiyoruz.
Kızım ne tarafa gidiyorsun? O da bu tarafta. Ne oldu?
Kurabiye canavarı.
Kurabiye canavarı mı gelmiş? Hani bakayım. Aa bu kurabiye canavarı değil ki. Zencefilli kurabiye adam bu. Bunun burada ne işi var? Elif Sinem ne yapıyorsun? Sen de mi onunla dans ediyorsun? Gel çabuk bu tarafa gel. Ne istiyor acaba bizden? Şimdi ne yapacağız? Ne tarafa gideceğiz Elif Sinem? Buralara mı saklansak acaba? Ne yapacağız şimdi ya? Nereye gideceğiz? Eyvah eyvah Elif Sinem bu tarafa mı saklansak? Ama burada uyuyanlar var. Olmaz ki. Bu taraf, ay bu taraflarda da boş oda yok Elif Sinemciğim. Hadi gel buradan kaçalım. Ay burası karanlıktı. Ay Elif Sinem karanlık. Ne tarafa gitsek? Aşağı mı gitsek? Yukarı mı çıksak? Koş yukarı çık anneciğim. Murat gel gel çabuk gel. Aa bu bizden ne istiyor? Bir de bizim kapının önüne gelmiş biliyor musun Elif? Dur anneciğim oraya bakalım. Hadi gel buradan çıkalım bakalım. Hadi anneciğim çık gidiyoruz, çık çık çık.
Anne burada.
Nerede burada? Aa buraya da gelmiş. Niye geldin sen ya peşimizden? Ne istiyorsun bizden? Elif koş bu tarafa gel çabuk. Hadi çabuk çabuk. Murat buraya çıkmış. Nasıl çıktı? Asansörle çıktı galiba. Ay üst kata çıkalım Elif gel gel. Elif oraya değil üst kat anneciğim. Zaten aşağıda da var bir tane. Bunlar bizden ne istiyorlar anlamadım ki.
Anne, anne asansörle çıkmış olamaz.
Eyvah eyvah.
Her tarafta bir tane olabilir. Arkada Arkadaşlarını çağırmış olabilir mi?
Eyvah eyvah, nasıl yani ya? Elif Sinem birden fazla kurabiye adam mı var şimdi burada?
Bilmiyorum ki.
E bunlar buraya niye gelmiş anlamadım ki. Hadi üst kata çıkıyoruz, biraz karanlık ama yapacak bir şey yok. Murat gel gel. Korkuyorum, gel gel.
Şimdi ne yapacağız Zehra?
Ay buranın ışığı nasıl açılıyor? Ne yapacağız?
Evet.
Aa yandı ışığı. Hadi gel buradan bu tarafa geçelim anneciğim. Umarım burada kimse yoktur. Oradan da asansöre biner kendi katımıza ineriz.
Ama açılmıyor bu.
Nasıl yani? Burası kilitli. Eyvah eyvah. Gel gel anneciğim, yok.
Çıkalım.
Yukarısı çok karanlık, çıkamayız. Geç geç geç. Koş koş, ne yapacağız şimdi ya? Ay Elif şuraya bir daha bakalım anneciğim, eğer orada yoksa oradan kendi odamıza inmemiz gerekiyor. Yavaş aç bakalım anneciğim, oradan bir tane kontrol et. Aç bakalım. Orada mı?
Yok anne.
Gel gel gel. Gitmiş gitmiş gel.
Hemen asansörü çağıralım.
Hemen asansörü çağır anneciğim, gel gel. Şu asansörü çağıralım. Şu asansörü çağıralım, gel anneciğim. Kendi katımıza gidiyoruz, oradan da odamıza giriyoruz. Ay ne yapacağız şimdi? Buralarda olabilir mi acaba? Ay bakayım. Ay gerçekten buradan gitmiş Elif. Burada da yok. Ay kurtulduk galiba, gitmiş. Elif Sinem bu neyin peşinde? Niye gelmiş anlamadım ki ben.
Bilmiyorum ki anne.
Ay Murat neyin peşinde bu? Sen arkanda ne saklıyorsun Murat?
Ya ben birkaç tane kurabiye aldıydım atıştırmalık için.
Hii, Elif Sinem bak niye geldiği belli.
Ben bunu vermem, vermem ben bu kurabiye benim.
Ya olmaz olmaz. Aç anneciğim asansör.
Benim kurabiye, ben bunu yiyorum ben birkaç tane.
Aç anneciğim asansörü, geç bakalım. Geç geç. Elif Sinem kurabiye adamın niye geldiği belli oldu.
Ben vermem kurabiye.
Ver bakayım şunu. Aa Elif şuna bak. Kurabiyeleri almaya gelmiş. Resmen yavrularını yemişsin sen kurabiye adamın ya. Hii, eyvah eyvah şuna bak. Bak stop diyor, sakın dokunma diyor ya.
Ya ben, ben onu da yerim gerekirse.
Hay Murat saçmalama.
Ben onu da yiyeyim gerekirse.
Dur Elif Sinem dikkatli bakalım anneciğim.
Anne herhalde şu taraf.
Orada mı anneciğim? Şu taraftan mı? Diğer tarafa bak.
Anne orada.
Orada mı? Anneciğim dur, onunla konuşacağız, kurabiyelerini vereceğiz, gel. Ay burası bizim odamız, tamam. Murat ya verir misin şunları ya?
Vermem, ben bunu da yiyeyim o zaman. Olsun.
Ya Murat niye yiyorsun sen onu, ver şunu. Ay Elif Sinem dur verelim anneciğim şunu. Kapı açılmıyor mu? Kapıda mı kilitli kalmış? Eyvah eyvah. Murat ne yapacağız? Kapıda kilitli kalmış.
Bilmiyorum ne yapalım.
Ay Elif Sinem şimdi bu kurabiyeleri ona vereceğiz. Bakalım alacak mı?
Ben veririm. Ben herkesle arkadaş olurum.
Sen mi vereceksin? Dur önce ben bir vereyim, konuşayım. Kızım yeme yeme, sinirlenir, bekle. Ay Elif kapat şunun ağzını, yoksa yediğimizi zannedip bize çok kızacak. Kapat kapat kapat. Ay orada bak dans ediyor. Ver bakayım. Anneciğim yeme. Eyvah eyvah bir tanesini yedi. Al bakalım kurabiye, çocuklarını yedik, kusura bakma ama. Neyse şuraya koyalım bakalım, belki alıp gider Elif. Murat kapıyı açın çabuk. Zile bas zile bas, Egemen açsın kapıyı. Aç kapıyı Egemen, kapıyı aç, dışarıda kaldık. Aa gitmiş. Kurabiyeleri de almadan gitmiş Elif.
Aa sen burada mıydın? Al al yavrularını al da git hadi buradan. Bak veriyoruz sana geri. İçinde hiçbir eksilme yok. Sen ver anneciğim. Sen ver, geç yanına ver. Ben... Elif Sinem sen ver anneciğim. Hadi ver. Al bakalım kurabiye adam. Hiç dokunmadık. Murat abinden aldım bak içinden hiç eksilme yok. Al da git buradan hadi.
Tamam, kabul ediyorum. Gidiyorum buradan. Bir daha sakın kurabiyelerime dokunmayın.
Hep bunun yüzünden bu yedi, biz yemedik. Elif Sinem de yemedi. Hep Murat abin yedi. Hadi gidebilirsin bak biz yemedik sakın ha, o yedi o.
Tamam, tamam gidiyorum ya. Şu taraftan gideyim bari.
Hayır hayır o taraftan değil, asansörle gideceksin. Dur ben senin için asansörü çağırayım. O tarafa değil, o tarafa değil, kurabiye adam buraya geleceksin. Bak burada burada. Gel bak asansörle gideceksin. Bak senin için asansörü çağırdım gel. Bak geldi asansör, hadi bin bakalım. Hadi bin bakalım, görüşürüz, hoşça kal. Özür dileriz senden, hadi gidebilirsin. Ay sonunda gitti. Hadi hadi kapı kapı açık, tamam hadi Egemen açmış kapıyı. Elif Sinemcim ya. Ah Murat ah, hep senin yüzünden görüyor musun? Kurabiye canavarları ta otele kadar geldi.